yetmiş altı yıl önce Enola adlı savaş uçağı Japonya'nın Hiroşima ve Nagasaki şehirlerini cehenneme çevirdi. Geçtiğimiz ay Amerika Birleşik Devletleri'nin İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'ya attığı atom bombasının yetmiş altıncı yıl dönümüydü. Bu videonun konusu tarihin seyrini değiştiren ve on binlerce insanın ölümüne ve yaralanmasına neden olan saldırı. Tarihler yedi Aralık bin dokuz yüz kırk biri gösterdiğinde Japon savaş uçakları Amerika'nın Büyük Okyanus kıyısındaki Pearl Harbor limanını bombaladı. Bu saldırıdan bir gün sonra Washington yönetimi İkinci Dünya Savaşı'na girdiğini açıkladı. Amerika, Almanların elinde atom bombasına benzer yapıda büyük bir kitle imha silahı olduğunu düşünüyordu. Bu sebeple Ağustos bin dokuz yüz kırk ikide Amerika resmi olarak çok gizli bir atom bombası projesine başladı. Bu programa Manhattan Projesi adı verilmişti ve iki milyon dolar bütçe ayrılmıştı. Manhattan Projesi iki yıllık bir çalışma sonrası atom bombasının yapımıyla tamamlandı. İlk deney bin dokuz yüz kırk beş yılında New Mexico çölünde gerçekleştirildi. Atom bombası bulunduktan sonra Amerika yönetimi bu silahı ilk olarak Almanlara karşı kullanmayı düşünüyordu. Ancak Almanların savaşın sonlarında direnci düşmüş ve geri çekilmeye başlamışlardı. Bu sebeple Washington yönetimi hedef değiştirerek Japonya'yı seçti. Başkent Tokyo zaten yerle bir olmuştu. Japonya adasının güney kesimlerinde kalan Hiroşima ve Nagasaki'de karar kılındı. dokuz on Mart bin dokuz yüz on beşte daha atom bombası atılmadan Amerikan ordusuna ait uçaklar Tokyo ve Japonya'nın diğer büyük şehirlerini bombalamaya başladılar. Bu saldırılar sebebiyle sadece Tokyo'da yüz bin kişi hayatını kaybetmişti. yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan beşte Japonya'nın en güney noktası olan Okinawa adasında büyük bir savaş başladı. Çatışmalarda yüz bin Japon askeri hayatını kaybetmişti. Amerika'nın verdiği kayıp ise on iki bin civarındaydı. Amerika yönetimi bu savaşı atom bombasını kullanmak için bir neden olarak gösterdi. Mayıs ve Temmuz ayları arasındaki dönemde atom bombasının bileşenleri Japonya'nın güneyinde Filin Denizi açıklarındaki Marianas adalarına getirildi ve buradaki Tinian adasına nakledildi.
Bu sayede Amerikan B yirmi dokuz bombardıman uçakları Japonya adasına ulaşabilecekti. Amerikan Başkanı Truman yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte Japonya'ya atom bombası atılması önerisine onay verdi. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz kırk beşte İngiltere, Çin ve Amerika Potsdam Deklarasyonu ile Japonya'ya teslim olması, aksi halde ülkede büyük bir yıkım yaşanacağı konusunda uyardı. Tokyo hükümeti bu uyarıyı dikkate almadı. altı Ağustos tarihinde Amerika ordusuna ait B yirmi dokuz uçağını kullanan savaş pilotu yaklaşık beş ton ağırlığındaki atom bombasını sabah saat sekiz on beşte Hiroşima semalarına bıraktı. O pilot sadece bir bomba bırakmadı. Aynı zamanda tarihe kara bir leke bıraktı. İkinci atom bombası üç gün sonra Nagasaki'ye atıldı. İki şehir yerle bir oldu. Bir hafta sonra Japonya teslim olduğunu açıkladı. Uranyum katkılı atom bombası merkezinde üç bin santigrat derece ısı oluşturarak bir buçuk kilometre çapındaki alanda her yeri dümdüz etti. Hiroşima'nın yüzde yetmişini yok eden bomba bin dokuz yüz kırk beş yılı sonuna dek ise yüz kırk bin kişinin ölümüne yol açtı. Tıbbi yardım alamayan çok sayıda yaralı ölüme terk edilirken şehre yardım götüren insanlar da bomba sonrası oluşan radyoaktif yağmura maruz kalarak can verdi. Nagasaki'ye atılan bombanın yıkım gücünü şehrin etrafını çevreleyen tepeler sınırlarken şehirde ilk aşamada yetmiş bine yakın kişi öldü ve Nagasaki'nin yarısı yok oldu. Üçüncü Dünya Savaşı'nda belki de dünyanın yarısı yok olacak. Kim bilir? Einstein'ın dediği gibi Üçüncü Dünya Savaşı'nı bilmiyorum ama Dördüncü Dünya Savaşı taş ve sopalarla olacak. Tarihin lekelerinin yeni videolarında görüşmek üzere. Selametle.